Değerli misafirlerimiz, hepinize afiyet olsun. Şimdi duamızı yapmak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ellezi etemana ve sekana ve calina minel müslimin. Min tamil kevser ve zevvecekümüllahü birrul nimeti. Celilullah, berekat-ı halilullah, şefaat ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, dua-i rahmet. Allahümme zisiyadeten ve la tankus. Sofralar bereketi için, haneler şenliği için, bu haneden gelmiş geçmiş cümle ölmüşlerimizin ruhları için ve burada gelen misafirlerimizin tüm ölmüşleri için, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşlarımız için, şehitlerimiz için, depremde kaybettiğimiz onca canlarımız için, hepsinin ruhlarına El Fatiha.
Ağzına sağlık.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi, elhamdülillahi Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin.
Dualarımızın kabulü olsun hepimizin. Ayağınıza sağlık.
Senin ağzına sağlık.
Evet.
Heyecandan şaşırabiliyoruz başkanım. Teşekkür ederim.
Olsun. Yavaş yavaş olacak. Şey. Fatma Hanım, ne zaman çıkacaksın? Konuşma yapacak. Tamam söyle. Ha? Tamam.
Yok yok, diğer mikrofonu getireceğim, o değil.
Değerli dostlarımız, sevgili can dostlarımız, Tekirdağ'ın aziz kadınları ve misafirlerimiz, aramızda bulunanlar, erkekler için de hoş geldiniz diyorum. Bu geceyi bizlerle paylaştığınız için ne mutlu bize. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ben gelmedim dava için.
Evet.
Ben gelmedim dava için. Benim işim sevgi için. Sevgi yeri gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyor Yunus. Onun için bu gece gönül gecesi. Türk Kadınlar Birliği adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Efendim, 6 Şubat, içimize ateş düştüğü gün 6 Şubat. Türkiye Cumhuriyeti'nde görülmemiş bir deprem çok can aldı. Çok yuvalar, evler ortadan kalktı. Biz nasıl düşünmeyiz? Biz koca bir milletin insanlarıyız. Sıkı sıkı el ele vererek seferberlik ilan ettik. Ve bunun neticesinde tabii yaraların sarılması için büyük gayret gösterdik. Biz Türk Kadınlar Birliği'nin de çok vefalı üyeleri, dışarıdan da elleriyle de hazırladıkları 11 vilayete oradan Türk Kadınlar Birliği başkanları aracılığıyla, postane aracılığıyla, posta kargosuyla gönderdiğimiz her türlü ihtiyaçlar onlara helal olsun. Teşekkür ediyorum bu konuda bize desteklerini veren, ellerini uzatan sevgili dostlarımıza, aziz kardeşlerim. Biz hepimiz böyle zor günlerin insanlarıyız.
Güçsüz insanların yanında olarak her türlü vefayı göstermeye çalışırız. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin insanları olarak bizler birbirimize bağlı olan hasletlerimizle yaşamaktayız. Ne mutlu bize, dünyaya örnek oldu bu bizim birlik beraberliğimiz. İşte güç doğar diyoruz ya, birlikten güç doğar. Onun için ben benimle beraber çalışan Türk Kadınlar Birliği'ne çok değerli kardeşlerime gel diyorum buraya. Gel ne olursan gel, kim olursan gel. Yeter ki insanlıkla gel demiş ve diyerek biz böyle çalışmalarımızı devam ediyoruz. Şimdi sevgili Tekirdağ'ımızda bu amaç uğruna çalışan çok sevgili dernek başkanlarım ve üyeleri de aramızda. Efendim, aday adaylarımızdan da beyefendi aramızda, daha da geleceklerdi. Herkesin, her adayın gönlü olsun, bizimle beraber olsunlar dedik. Gelenlere sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet, tekrar tekrar teşekkürlerimizi sunarak güzel bir gece geçiriyoruz. İnanın hayır dualar sizinle bu gece. Ne kadar güzel bir haz değil mi? Arkamızı dönüp baktığımızda bir yemeğe gittik. Ama arkamızda güzel şeyler bıraktık. Bunlar bizim hayır dualarımızdır. O nedenle Türk Kadınlar Birliği bu çalışmalarda birlik beraberliği devam ettirecek. Bakın gençler de dolu benim şimdi. Bu derneğimiz gençler de dolu. Sevgili, yürekli, manevi değerlerine düşkün onlar da bu gece. Evet. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun. Bu gecenin anlamına uygun şimdi hep beraber yönetim kurulu, yürütme kurulu kardeşlerimle bakalım nasıl sesleneceğiz? Neler söyleyeceğiz? Sizler de iştirak edin. Buna manevi gecemize. Çünkü depremzedeler için gecemiz. Teşekkür ederim.
Yok yok, oturmayacağım, oturmayacağım. Hayır hayır.
Ya işini hep böyle ciddiye alırsın.
Tabii tabii.
Evet, herkes görsün o taraftan da şöyle gelelim hanımefendiler de. Biraz şöyle alalım. Şimdi o zaman şöyle gelelim.
Nural Hanım. Şeyi alsanız önünüze.
Hep beraber duygulanalım bu gece arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Beraber iştirak edelim.
Hadi bakalım.
Diye sevdim. Mahşerde birer bire senden medet ister. Mahşerde birer bire senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.
Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek eydir derviş baba, annem babam topraktır.
Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, evlat kardeş yapraktır. Çiçek eydir derviş baba, evlat kardeş yapraktır.
Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, ölümsüz yer var mıdır?
Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin?
Çiçek eydür derviş baba, sen Yunus değil misin? Çiçek eydür derviş baba, sen Yunus değil misin? La ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. La ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.